Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuz, telefonumuz sağlam bir şekilde durursa, yirmi dört Haziran iki bin yirmi bir tarihinde A yüz bir'de satışa çıkan şu ürün. Şöyle göstereyim. Ürünün fiyatı, e, hemen fişinden bakayım. yüz elli lira. Şimdi ürünün ben şu kısmını açtım. Ürünün şu kısmında şey vardı. Şu kağıdı vardı. Yani artık kullanım kılavuzu gibi bir şey. Hemen arkasına da e, ürünle beraber aldığım diğer ürünlerle beraber fişini de bu arka tarafa e, şey yaptık arkadaş. Zımbaladım bunu. Kaybetmemenin en güzel yöntemi. Bunu zımbaladım bir güzel. Yani şu anda hiç denemedim. <clears throat> Deneyeceğim arızalı falan çıkarsa diye. Bunu da buraya, kutunun altına buraya attım. Burada dursun. Bunun burada zararı olmaz. Hem kaybolmaz da. Şimdi ürünün alt kısmı açıldı. Şu kısmını açayım hemen. Şurada küçük bir cırt kelepçe kullanmışlar. Ürünü açtık. Şöyle bir ürün. Bilmiyorum, telefonda inşallah düzgün gözüküyordur. Da bunun kapağını açalım. Kapağını açtığımızda şöyle bir ürün karşımıza çıkıyor. Üzerinde bir şeffaf şey var. Bunu alalım. Sonra motoru yine buraya cırt kelepçeyle sabitlenmiş. Bunu keserken bu şekilde kesmeyin. Hiçbir zaman şu şekilde kesin arkadaşlar. Çünkü ürün arızalı çıktığında geri iade ederken kesik çizik olmasın. Öncelikle şu motorunu deneyeceğim. Ama bu telefon da bir sabit durursa artık yani. Ufacık bir harekette hemen devrilmeye çalışıyor. Şöyle güzel bir tripod bulamadığımız için, şöyle hem uygun hem ekonomik bir tripod bulamadığımız için E, şu şekilde gördüğünüz gibi on iki voltla çalışan veya normal şekilde iki yüz otuz volt elli hertz ile çalışan Çin yapımı bir ürün. Bunu A yüz bir toptan ürettiriyor Çin'e. O fokuslarsa artık şöyle bir şekilde. Yani bu şekilde bir ürün. Böyle bir avucunuzun içine girecek kadar. Zaten hobi amaçlı olduğu için küçük bir ürün. Şöyle bir kablosu var. Yine bu şekilde de bir adaptörü mevcut. Adaptörünün üstünde de inşallah fokuslayacak. Şöyle yaparsak bu şekilde. Öncelikle bu şeyi denemek istiyorum. Motorunu. Çünkü diğer ürünleri onlar çok bir problem olmaz ama motoru sağlam olmazsa hiçbir şeyi sağlam olmaz. Şöyle takalım. Taktık. Haydi bismillah. Bilmiyorum, oradan göründüğünü pek sanmıyorum ama sesinden belki fark etmişsinizdir çalıştığını. Şimdi şu baştaki kısmı, şu kısmı ürünün, şuna basıyorsunuz. Sonra bunu açıp kapatmak için kullanılıyor bu. Yani şu şekilde matkap ucu gibi. Ya bir fokusla artık ya. Yani şöyle. Bunu açıp kapatmak için kullanılıyor şu kısmı. Bunu bastığınızda ise şimdi bu belli bir şeyden sonra sıktıktan sonra o geri atacak. Tabi atabilirse. Yani bunun içine ürünü takacaksınız. Misale bir tane bir şey takalım. Şu şekilde bir uçları çıkıyor arkadaşlar bunlar. Bunu tabi buraya takmak için sanırım başka bir aparat mı lazım? Çünkü bu buraya girmiyor. Veyahut da ağzı tam açık değil. Başka bir şey deneyelim.
Burada bir değişik şeyler daha var. Ee, şu ürünü, bunu buraya geçiriyorsunuz. Yani şöyle tarif edeyim. Şunu buradan alıyorsunuz. Pardon, şu kamerayı ters. Şu sarı parçayı çıkarıp şunu takarsanız daha küçük ürünler için kullanılabilir. Mesela burada bir tane şey var. Matkap ucu. Yani bu şekilde yaptık. Deneyelim. Ben şöyle göstereyim de size. Bu fokuslamıyor. Evet, küçük bir ürün zaten. Yine çıkarırken buraya basıyorsunuz. Bir yerde takılıyor zaten. Bunu buradan hop alıyorsunuz. Bunu hemen şu yatağına koyalım. Şimdi bazı ürünlerin e, şeyleri kalın. Görmüş olduğunuz gibi. Sapları kalın. Onlar için bu büyük ihtimal bu sarı şeyi veyahut da burada diğer farklı büyük ağızlıklar da var. Artık fokuslayabilirse, telefon da inadı tuttu artık ya. Neyse şimdi halledeceğim. Bu başlıkları değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Şu başlıkları. Şu başlığı buradan hop alıyorsunuz. Daha geniş bir başlık takıp kafa kısmında takıyorsunuz. Sonra mesela bunu taktık. Aynı şekilde bu şekilde tamamlamış oluyorsunuz. Tabii şimdi diyeceksiniz ya bu ürün ne kadar düzgün. Bazılarının e, neyde kullandığını çok bilmiyorum. Mesela burada şeyler var. İnce kesici şeyler büyük ihtimal bunlar. Şunlar. O da şu kısmında bulunuyor. Artık buraya zoomlarsın. Burada ince kesici şeyler hep sert. Yani artık zımpara niyetine kullanılır. Sonra yine burada keçeler var. Burada ise arkadaşlar şöyle normal, şöyle göstereyim. Odakla, odakla artık. Yani küçük zımparalar var burada.
Burada keçeler var arkadaşlar. Keçeler. Yani e, artık ne derler? Pasta cila keçeleri dersiniz bunu. Bunlar büyük ihtimal şuna takılıyor olabilir. Şunlara. Belki de işimize en çok yarayacak olan şeyler şu ağızlıklarını buraya takalım. Şu tür zımparalar. Bu tür zımparalar nereye takılıyor derseniz bu zımparalar şunlara takılıyor arkadaşlar. O biraz önceki siyah şeye bu zımparalar takılıyor. Yine bunun mesela çok fazla boyut farkı olmayan şeyler de var. Bu, bunlar. Yani beş altı çeşit orta zımpara. Şu küçük siyah şeye de şu zımparalar takılıyor. Yine burada ayrıca bir zımpara daha var. Bunlar da başka bir zımpara. Oyma gibi düşünebilirsiniz. Ahşap yüzeyler için düşünebilirsiniz. Şunlar daha iyidir. Genelde biz zımpara dediğimizde şunları biliyoruz. Yine şunlar özellikle çok önemli. Şunlar. Bunu mesela o ağızlıktan büyük ağızlık takmıştım. Bu şekilde taktım ya. İşte bu misalen neyi şey yapalım. Herhangi bir ahşap olmadığı için bir şeyle yapamıyoruz ama özellikle aracınızda, motorunuzda bir yerinde küf yapmış bir şeyler varsa civataların somunla civataların girdiği yerlerin içini bununla, oh artık şu fokusundan da bıktım ya. O fokusla artık bir şununla yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde küçük toz fırçası var. Bilmiyorum odaklamıyor ama küçük toz fırçası, evet odakladı. Yine bazı yüzeyler için yine tel zımpara. Küçücük yerler için. Bunlar gayet kullanışlıdır arkadaşlar. Sanayiye gitseniz yani şuna vereceğiniz parayı neredeyse vermiş olursunuz. Bazı şeyler farklı. Bunlar biraz daha ince zımpara. Kalını var. Bir de yani şu kısım ince zımpara. Farklı boyutlarda. Çoğu birinin de şeyi farklı. Mesela burada bir delme ucu var. Delme uçları var. Sonra yine oyma için kullanabileceğiniz uç, uçları artık şöyle uçları görmüş olduğunuz gibi şey olanlar var. Zımpara tarzında kendiliğinden doğal olan uçlar var.
Yine matkap uçları var. Küçük, ufak tefek de olsa evinizde hobi amaçlı çocuğunuzun ödevleri, okul ödevleri, işte ufak tefek işlerde kullanabileceğiniz şeyler var. Ben çok fazla kullanmayacağım ama e, kaç zamandır düşündüğüm, almak istediğim bir üründü. Önceki şeyde geldiğinde yine almak istemiştim ama fırsatım olmadı. Onu unuttum o zaman. Şu an aldım, gayet iyi bir şekilde kullanacağımı düşünüyorum artık, bakalım. Bu şekilde arkadaşlar, basit bir mantık. Güzel bir hızlı devir. Çünkü bunlarda devrin, şu aletlerde devrin hızlı olması gayet önemlidir. Şöyle şu kafalarını da şuraya koyalım. Peki zım, hani parlatmayı nasıl yapacağız derseniz, şu bunun parlatmak için malzemesi, şu keçelere süreceksiniz, bundan parlatacaksınız. Yani küfünü temizlediniz güzelce, bununla parlatabilirsiniz arkadaşlar. Yani ürün bu kadar. Fiyatı da yüz elli T L, yüz kırk dokuz yüz elli T L. Alınabilir mi? <clears throat> Yani çok bir ağır bir işiniz yoksa, çok profesyonel bir işiniz yoksa, hobi amaçlı kullanacaksanız tabii ki alınabilir. Ama eğer ki profesyonel işler yapıyorsanız, ne bileyim ahşap oymadır, işte bunu kendi e, satış yapmak için kullanıyorsanız tabii ki bu ürün size yeterli gelmeyebilir. Yani yeter ama başlangıç seviyesi için çok güzel. Daha üst seviyelerde daha e, fiyat yönünden, şunu da tabii yönetlerini bir bulabilsek belki de buranındır. <clears throat> Fiyat yönünden daha güzel ürünler bulabilirsiniz. Hem daha dayanıklı hem daha kaliteli. Bunu da nasıl çıkardığımı hiç hatırlamıyorum. Böyle değil, böyle değil, böyle değil. Artık şurasıdır ya. Şuraya mıdır? He, bu buradaydı, pardon. Bak işte şimdi oldu. Bu buradaydı. Bu kocaman üründe. Bunun şarj... Bak biraz önce girdin, şimdi girmiyorsun ha. Artık şuraya bir gir. Yani şöyle bir şey yani. Kablosunda hop. Ya şu tripodda ufacık değdiğin an hemen uçuyor. Durduk yere sinir oldum ya. Bunu böyle gel amcam. Şunu da koyarsak çalışıyor. Çalışmasında herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani aldıktan sonra bunu bir zahmet böyle şu telefon bir sabit durursa, bıraktığım an düşecekmiş gibi bu bu şekilde Bunu da bu şekilde kapattık. Ürünümüz bu şekilde. Gayet kullanışlı gibi. Bakalım ileriki videolarımızda bir şey yapacak olursak bunu e, video içerisinde aldığımızı, kullandığımızı gösteririz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açık tutmayı unutmayın. Yine başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.